Öne geçmek deyince ne anlamalı? Her gün akşamla yatsı arasında okumayı adet haline getirdiğimiz Vakıa suresi on ve on birinci ayetlerde dikkat çeken bir sınıf var. Estaizu billah. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اُولَٰئِكَ الْمُقَرَّبُونَ. Dünyada imanlarıyla ve amelleriyle önde olanlar, ahirette de imanları ve amelleri sebebiyle önde olacaklardır. Onlar Allah'a yakın olanlar ve yakın olacaklardır diyor. Kim olabilirdi bunlar? Müslim'in Sahabenin Fazileti kitabında bir gün şu olayın yaşandığı anlatılıyor. Sevgili Peygamberimizin adeti, sabah namazından sonra ezkar ile meşgul olur, zikir ve dua ile işrak kadar. İşraktan sonra dolunayı kıskandıran, bakanların huzur bulduğu mütebessim, nurlu mübarek çehresini sahabesine döner, sohbet ve minik bir irşatta bulunurdu. Bir gün buyurdular ki, Men asbaha minkumul yevme saima. Hanginiz ya da içinizden kimse var mı bugün oruçlu olarak sabahlamış, şu anda oruca niyetlenmiş? İçlerinden bir kişi kalktı. O da Ebubekir radıyallahu anh'dı. Ben ya Resulallah dedi. فَمَنْ تَبِعَ مِنْكُمُ الْيَوْمَ cenaze. Peki içinizden bugün cenazenin peşinden giden, hem eşlik etmek, hem dua etmek, hem yardım etmek için bulunanınız oldu mu? Hz.Ebubekir elini kaldırdı ve ben ya Resulallah buyurdu. Sonra sevgili Peygamberimiz men etma'a minkumul yevme miskinen, İçinizden bugün hani sabah namazından şu işrak vaktine kadar bu zaman içerisinde bir miskini, bir fakiri, bir muhtacı yedireniniz, içireniniz oldu mu diye sorar. Hazreti Ebubekir, Resulullah sorduysa vardır bir hikmeti nihayetinde. Elini kaldırır ve tevazu içerisinde ben ya Resulallah buyurur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sonra buyurur ki فَمَنْ عَادَ مِنْكُمُ الْيَوْمَ مَرِيضًا. Peki içinizden hasta ziyaret edeniniz var mı diye sorarlar. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh elini kaldırır tevazuyla, bizlere bir rehber olacak ya, ayetlerle amel etmiş, mürşitlik etmiş olacak ya. Ben der Efendimiz Aleyhisselam, mübarek dostu, hicret arkadaşı, dava yoldaşı Hazreti Ebubekir'in özelinde şu kalıbı önümüze koyar. Buyurur ki, مَجْتَمَعْنَا ف۪ي مِرِئٍ اِلَّا دَخَلَ الْجَنَّةِ.
Bir kimsede bu vasıflar toplanırsa o kişi cennete girer, cennetlik olur buyurdular. Dikkat buyurursanız buradaki sorulan dört sorunun bir tanesi nefsin ihyasıyla, üçü toplumun inşasıyla alakalıdır. Resulullah Aleyhisselam'ın inşa ettiği toplumu ve bizlerden bugün istediği ve görmeyi arzu ettiği toplumu böyle anlayabiliriz. Nefsime, neslime ve sizlere arz ederim.